Hoş geldiniz hanımefendi.
Merhaba.
Buyurun masanızı alayım size.
Teşekkürler.
Beyefendi birazdan burada olacaklar. İyi eğlenceler.
Can? Ya Can, Alp'e bir şey yapmadın değil mi? Ölmedi, yaşıyor.
Yaşıyor yaşıyor, merak etme. Hatta beni buraya o yolladı.
Gelemeyeceğini söylemek için mi?
Hayır. Bizi yalnız bırakmak için. Kainat. Bugün seni hiç hoş olmayan bir durumda bıraktım. Ama kendime söz geçiremedim ya. Gerçekten. Özür dilerim. Benim sana güvenmemem söz konusu bile olamaz. Sen bana yalan söylemezsin. Beni üzecek hiçbir şey yapmazsın.
Doğru.
Eğer ben seni üzdüysem, kırdıysam lütfen affet beni.
Ben senin neden öyle davrandığını biliyorum. Ben olsam ben de aynı şeyi yapardım. Ne kadar yanlış olduğunu bilsem de tutamazdım kendimi. Can,
Aşkı bulacağımı hiç sanmazdım.
seni seviyorum.
Sonra karşıma sen çıktın. Söyle nasıl sensiz yaşarım ben şimdi.
Ben de seni seviyorum.
Aşkı bulacağımı hiç sanmazdım. Sonra karşıma sen çıktın. Söyle nasıl sensiz yaşarım ben şimdi.